İyi akşamlar değerli insanlar. Bugün günlerden 22 Ocak 2023 Pazar, saat 20. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 85 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 20 TL 41 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1167 TL 19 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 23 TL 32 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 14 TL 53 kuruş. Platinin satış fiyatı 635 TL 72 kuruş. Çeyrek altın 1928 TL 74 kuruş. Yarım altın 3857 TL 48 kuruş. Tam altının fiyatı 7714 TL 97 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7858 TL 23 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 6045,15. BIST 100'ün fiyatı 5490,34. BIST Sinai 8942,42. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 437.479 TL. Ethereum'un fiyatı 31.387 TL. Avax'ın fiyatı 342 TL 50 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL 15 kuruş. USD Coin'in fiyatı 19 TL 15 kuruş. Ripple'ın fiyatı 7 TL 80 kuruş. Cardano'nun fiyatı 7 TL 30 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 36.511 TL. Maker'ın fiyatı 13.883 TL olarak görüntülenmektedir. Bugün saat 15.30'da belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı 18 TL 78 kuruş. Satış fiyatı 18 TL 81 kuruş. Euro'nun alış fiyatı 20 TL 34 kuruş. Satış fiyatı 20 TL 38 kuruş. Sterlinin alış fiyatı 23 TL 16 kuruş. Satış fiyatı 23 TL 29 kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 22,43 artışla AXSTRY 215 TL 99 kuruş 13,84 artışla CRVTRY 21 TL 91 kuruş 13,05 artışla MASKTRY 65 TL 58 kuruş 12,37 Artışla FILTRY 107 TL 50 kuruş 9,84 artışla CTSITRY 2 TL 80 kuruş 9,52 artışla FLOWTRY 22,37 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Hakkari -3,12, Sakarya 8,23, Çanakkale 9,33, Burdur 6,39, Mersin 13,09, Aksaray 6,26, Isparta 5,34, Sinop 5,24, Kırşehir 4,67, Rize -0,4, Kayseri 3,01, Sivas 0,35, Çankırı 3,12, Edirne 11,0, Diyarbakır 7,99, Kırıkkale 2,78, Denizli 10,5, Afyonkarahisar 6,66, Ankara 9,56, Elazığ 2,83, Amasya 3,82, Bilecik Pazartesi açık 8,3, Salı kapalı 6,67, Çarşamba kapalı 3,75, Ağrı Pazartesi parçalı az bulutlu -3,19, Salı açık -4,43, Çarşamba açık -4,73, Bingöl Pazartesi parçalı bulutlu 5,08, Salı açık 4,18, Çarşamba açık 3,34, Sakarya Pazartesi açık 9,99, Salı kapalı 8,95, Çarşamba kapalı 8,29, Malatya Pazartesi parçalı az bulutlu 5,28, Salı açık 5,29, Çarşamba açık 4,92, Muğla Pazartesi açık 8,73, Salı açık 8,67, Çarşamba parçalı az bulutlu 9,06, Hatay Pazartesi açık 5,42, Salı açık 5,08, Çarşamba az bulutlu 4,64, Erzincan Pazartesi parçalı bulutlu 4,16, Salı açık 3,51, Çarşamba açık 2,53, Gümüşhane Pazartesi açık -2,56, Salı açık -2,61, Çarşamba açık -3,09, Bitlis Pazartesi parçalı az bulutlu -2,37, Salı açık -3,23, Çarşamba açık -3,82. Şırnak pazartesi az bulutlu 4,82. Salı açık 4,6. Çarşamba az bulutlu 3,65. Çorum pazartesi açık 6,76. Salı açık 6,5. Çarşamba açık 5,54. Erzurum pazartesi açık -2,12. Salı açık -2,88. Çarşamba açık -3,56. Ardahan pazartesi açık -9,42. Salı açık -10,66. Çarşamba açık -11,01. Çanakkale pazartesi az bulutlu 9,0. Salı parçalı az bulutlu 6,62. Çarşamba kapalı 4,83. Konya pazartesi açık 6,57. Salı az bulutlu 6,55. Çarşamba açık 6,11. Iğdır pazartesi kapalı 3,18. Salı açık 1,71. Çarşamba açık 1,36. Zonguldak pazartesi açık 6,53. Salı parçalı az bulutlu 4,5. Çarşamba kapalı 4,68. Kırşehir pazartesi açık 6,19. Salı açık 5,69. Çarşamba parçalı bulutlu 5,44. Düzce pazartesi açık 10,26. Salı parçalı bulutlu 8,44. Çarşamba kapalı 7,31. Samsun pazartesi açık 9,08. Salı açık 8,07. Çarşamba parçalı bulutlu 8,24. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Nesli tükenme tehlikesi altında. Muğla'da görüntülendi develer güreşirken sahipleri kavga etti. Bakan Soylu'dan BAYKARA ziyaret. Kızıl Elma hedefine ilerliyor. Dünya saatlerine baktığımızda. Asya, Damaskus 22 Ocak 2023 19:16. Pasifik, Auckland 23 Ocak 2023 6:16. Asya, Şangay 23 Ocak 2023 1:16. Afrika, Sao alt çizgi Tome 22 Ocak 2023 17:16. Europe, Podgorica 22 Ocak 2023 18:16. Asya, OMSK 22 Ocak 2023 23:16. Asya, Novosibirsk 23 Ocak 2023 00:16. Afrika, Tripoli 22 Ocak 2023 19:16.
Indian, Komoro 22 Ocak 2023 20:16. Asya, Jerusalem 22 Ocak 2023 19:16. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 20.385, motorin 23.18, gaz 22.4900000000000002. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük yorumu sevgili Akrep Burçları. Daha önce kendinizde fark etmediğiniz bir yeteneğinizi keşfedebilirsiniz. Bugün aşk hayatınıza dair olumlu adımlar atacaksınız. Romantik dünyanın rüyalarına dalmadan önce mutlaka hayatınıza realistik bir bakış atın. Çünkü hayallerinizin peşinden koşarken gerçekleri göz ardı etmemelisiniz. Aslan Burcu günlük yorumu sevgili Aslan Burçları. Bugün güne enerjiniz düşük bir şekilde başlayabilirsiniz. Gün boyunca bu kasvetli hava devam ederken kendinizi biraz sıkılmış ya da huzursuz bir ruh halinin içinde bulabilirsiniz. Bugün göz ardı edilmemesi gereken bazı fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Tek bir hayatınız olması, ona pek çok farklı hayatı sığdıramayacağınız anlamına gelmez. Balık Burcu günlük yorumu sevgili Balık burçları. Bugün iş ve kariyer anlamında karşınıza çıkacak yeni fırsatla birlikte hayatınızda adeta yeni bir bölümün kilidinin açıldığını hissedeceksiniz. Sevdiklerinize zaman ayırmak için günlük rutinlerinizin bazılarından vazgeçmeniz gerekebilir. Kendinizi ifade etme konusunda sorun yaşıyorsanız derin bir nefes alın ve herkesi tek tek dinlediğinizden emin olun. Başak Burcu günlük yorumu sevgili Başak Burçları. Bugün mantığınızı bir kenara bırakarak tamamen duygularınızla hareket edeceksiniz. Duygularınız ve aklınız tamamen farklı şeyler söylüyorsa seçim yapma konusunda kendinizi zorlamayın. Bazen karar vermemek en büyük çözüm olabilir. Bugün radikal kararlar alarak somut adımlar atmaktan uzak durun. Boğa Burcu günlük yorumu sevgili Boğa burçları. Bugün maddi ve finansal konular üzerinde düşüneceksiniz. Yeni bir planlama yapmanız gerekebilir. Mevcut durumu değerlendirerek karşınıza çıkan fırsatları bir kez daha düşünmelisiniz.
Fırsatları kaçırmak istemiyorsanız geleceğe dair daha somut adımlar atma konusunda cesaretli adımlar atmalısınız. Kova, bu aralar etrafınızdaki insanları dinlemeden aksiyon almamaya çalışın. Adil olduğunuzdan emin olun ki vicdan azabı yaşamayın. Kariyerinizi gözden geçirin. Kova burcu günlük yorumu sevgili Kova burçları. Bugün uzun süredir planladığınız bir seyahata çıkacaksınız. Bavulunuzu kapının köşesinde hazır tutun. Aşk hayatınızda beklenmedik bir sürpriz kendisini gösterecek. Hayatınızın aşkıyla tanışmak için harika bir zamanlama. Kendinizi yeni insanlarla tanışma konusunda kapatmayın. Çünkü hayatın ne zaman, nerede sürprizler yapacağını bilemeyebilirsiniz. Oğlak Burcu günlük yorumu sevgili Oğlak Burçları. Bugün maddi ve finansal konular ön plana çıkıyor. Her şeyin yolunda olduğundan emin olana kadar gereken zamanı harcayın. Bugün evinizde kalarak hayatınıza dair planlar yapmak isteyeceksiniz. Geçmişten gelen bazı sorunlarla mücadele etmek ve geleceğe dair yeni adımlarınızı gözden geçirmek için harika bir zaman. Terazi Burcu günlük yorumu sevgili Terazi burçları. Bugün şanslı bir gününüzdesiniz. Her türlü sürprize kendinizi hazırlayın. Yeni bir projenin kapısının açıldığını görecek ve karar verme konusunda zorluk yaşayacaksınız. Kendinizi şartlandırmadan önce mutlaka karşınıza çıkan fırsatın ve mevcut durumunuzdaki şartların hayatınızdaki etkilerini gözden geçirmeniz gerekiyor. Yay burcu günlük yorumu sevgili Yay burçları. Bugün fikirleriniz ve hayalleriniz aslında tam ters doğrultuda hareket edecek. Sevdiklerinizle zaman geçirmek isteyeceksiniz. Bu yüzden bir süre sorunlarınızı bir kenara itmenin kimseye bir zararı dokunmaz. Kendi iç dünyanıza yönelerek bir süre insanlardan uzak kalmayı tercih edeceksiniz. Yengeç burcu günlük yorumu sevgili Yengeç burçları. Kendinizi mantıklı bir insan olarak görseniz bile bugün sezgilerinizin ön plana çıktığını fark edeceksiniz. Geçmişten gelen bazı konularla alakalı olarak yeni kararlar vermek zorunda kalabilirsiniz. Sorunları görmezden gelmek ya da ortadan kaldırmak yerine üzerine giderek çözüm odaklı olarak hareket etmek isteyeceğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz. İkizler Burcu günlük yorumu sevgili İkizler Burçları. Hafta sonu olmasına rağmen iş ve kariyer anlamında yeniden düşünmeniz gereken bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Mevcut işinizden memnun olsanız da değişiklik yapmak istediğiniz bir sürecin başlangıcındasınız. Hayallerinize ulaşmak için bazen konfor alanınızın dışında hareket etmeniz gerekebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.